İzleyenler ve Bitki Laboratuvarı'nda Sayın İbrahim Gökçek'le birlikte sizlerle birlikteyiz sevgili izleyenler. 3 tane çok değerli 3 ciltten oluşan kitabımız var biliyorsunuz. Şifalı Bitkiler ve Alternatif Tıp adı altında. Burada kaç yıllık araştırma var İbrahim abi?
27.
27 yıl şu 3 kitaba sığmış. Biz burada haftanın 3 günü hakikaten birçok konuyu sığdıramıyoruz. Bugün ne konuşacağız?
Hemoroid
Evet.
ve ginkgo.
Yani
Ginkgo biloba, bu bitkinin birçok özelliği var. Bunların özelliklerinden bazıları: beyne kan akışını artırır, kulak çınlamasını önler, görme zafiyetine karşı unutkanlık, hafıza zafiyeti, beyni güçlendirir. Artı bazı insanlarda şeker hastalığından dolayı veya damar tıkanıklığından dolayı yürümede problem olur. Böyle yürürken vitrine bakıyormuş gibi aksayarak yürür. Aksayarak damar çektiği için buna vitrin hastalığı denir. Aslında kişi vitrine bakmıyor. Yürüyor fakat damarı çektiği için damardaki tıkanıktan dolayı vitrine bakıyormuş gibi geriden görenler vitrine bakıyor zanneder. Aksayarak yürüdüğü için, arada bir bacak damarları çektiği için vitrin hastalığına karşı.
yani şey gibi mi diyorsunuz? Mehteran takımı gibi bir ileri bir geri yani böyle.
<laughs> Aynen ona benzer. Şöyle adım atarken aksar, ayağı çektiği için şöyle biraz bakmak zorunda kalır, gerilir.
Vallahi yani ha. Vitrin hastalığı diyorsun.
Vitrin hastalığı denir.
Yaygın mıdır peki bu hastalık? Ben ilk defa duyuyorum.
Damarlarda, bacaktaki, baldırdaki damarlar yağlanma, variz denmez buna.
Buna varis de dahil olur mu? Tamam, karıştırmayalım.
Damar tıkanık sertleşmesinden dolayı çeker. Bir adım attıkça böyle gerilir. Bununla ilgili klinik araştırması yapılmıştır. Geçen başka bir televizyon kanalında program yaparken dedik ki vatandaş, sunucu hanımefendi, klinik araştırması var mı? Belge var mı? Bilge var mı? Kitabı anlatıyorum, kitaptan belge sunuyorum. Yok dedi. Kitap değil, o sizin kitabınız. Başka bilgi belge var mı dedim. Evet, bilgi belge var dedik. <laughs> Şimdi, evet.
Şimdi bir orada duracaksın. Arkadaşım kim bilmiyorum.
Evet.
Şimdi burada bir duracaksın. Şimdi burada bize cevap hakkı doğdu yani.
Böyle.
Biz burada kapımızı böyle herkese açmıyoruz. Yani biz de oturuyoruz, bakıyoruz, inceliyoruz, araştırıyoruz. Bizim seyircimiz her şeyden çok daha fazla önem teşkil ediyor. En canlı kanıtı ben buradayım. 9 hafta oldu. Bu hafta 9. hafta. Şu anda 112 kiloyum, 135 kiloydum biliyorsunuz.
Maşallah, evet.
Ama biz sizi dinliyoruz. Ayşegül Bahar'ı dinliyoruz. Beslenme uzmanımız var ama sizi de dinliyoruz. Bir sarı kantaron dedin abi, hayatımıza girdi. Kuş gibi olduk, işlerimiz düzeldi, kendimize geldik. Bunlar senin sayende ama biz bakıyoruz, bir pehlivanı tartıyoruz, öyle televizyona çıkarıyoruz. Her önüne gelen buralara gelip bunları anlatabilir mi İbrahim abi?
Evet. Belge bilgi.
<laughs> Sensin belge bilgi. Sevgili izleyenler, arabamı park ediyorum. Stüdyonun önünde bir saat önce yaşadığım şeyi anlatıyorum. Arabamı park ediyorum. İbrahim Bey bir şey dedim, abi ne yapıyorsun? Bir şey mi düşürdün? Hayır dedi, otlara bakıyorum.
Evet.
Doğru mu?
Doğru. Çoban çantası otu arıyorum, bulamadım.
<laughs> Vallahi çok değerli. Ayaklarına sağlık. İyi ki varsın, iyi ki geliyorsun abi.
Şimdi sağ ol, Allah razı olsun.
Tamam mı?
Ebem gömeci.
Ben belge bilgi sormuyorum sana.
Ebem gömeci buldum.
Ama sende belgeler, bilgiler var.
Belge, bilgi var. Şimdi birkaç tane
Evet. Hatta okuyayım ben burada. Zeyt, hüd, für, evet, fürüştük diyor.
Almanca. <laughs> Yok yok.
<laughs>
<laughs> Şimdi Almanca bu herhangi bir o meyvesi o yenmez.
Abi bunu yiyeyim mi? Yiyeyim mi bunu?
Meyvesi yenmez. Yaprağını yiyebilirsin. Şimdi şunun ginkgo'nun yaprağını yiyebilirsin.
Yaprağını diyorum işte. Yiyeyim mi? Ne olur? Ah yedi vallahi. Ben de yiyorum. Bu neye iyi geliyor şimdi?
Bunun birleşiminde ginkgo biloba denen bir etken madde var. Bu kanın pıhtılaşmasını önlüyor.
Roka gibi bir şey bu ya.
Roka gibi. Kanın pıhtılaşmasını önlüyor. Trombozit pıhtılaşma kat sayısına PAF denir.
Ay harika bir şey. Esansı var bunun.
Evet.
Biraz buruk ama.
Türkiye'de parklara, bahçelere artık ekiliyor.
Evet.
Bulabildik tesadüfen.
Evet.
Bazı insanlar sürekli kanı sıvılaştırıcı 9-10 çeşit hap kullanıyor. Damla, draje.
Evet.
Siz de bu arada epimediumu aşırıyorsunuz maşallah.
Bir kavanoz gitti.
Bir kavanoz gitti.
Ama bunu yani her gün bir kaşık iç işte.
<laughs> Bir kaşık.
Vallahi buradan beni izleyenlere soruyorlar Twitter'dan nasıl performans diye. Yani hakikaten fark ediyor abi.
Evet.
Fark ediyor, tavsiye ediyorum.
Afiyet olsun.
Bunu çiğnemeyeceğiz değil mi?
Hadi bakalım. Gerek yok. Nasıl isterseniz öyle. Fark etmez.
Epimediumlu macun.
Epimediumlu macun.
621 21 65. Bizi arayın, ben size söyleyeceğim. Evet hocam.
Cinsel gücü artırmakta. Tamamen doğal. Azgın teke otu, ginkgo, ginseng, damiana, keçi boynuzu, çakır diken gibi 19 çeşit bitki ekstraktı içerir epimedium macun.
Oh şifa. Şifa olsun inşallah.
Tamamen doğal, kimyasal madde yok. Kişinin şayet performansı 5 dakika sürüyorsa katlar zamanla düzenli kullandığı zaman yarım saat, 40 dakika hatta 45 dakikayı bulabilir. Böylece eşler arasındaki problemler ortadan kalkar. Şimdi ginkgo öyle dönecek olursak, ginkgo da var bu epimedium içerisinde.
Evet.
Çünkü kanı bazı insanlar kandaki trombozit sayısının yüksekliğinden, pıhtılaşma kat sayısından, kanın yapısının bozukluğundan dolayı sürekli komadin veya benzeri aspirin gibi kimyasal ilaç kullanıyorlar. Bu kimyasal ilaçların yan tesirini saymakla bitmez. Bu doğal kanı sıvılaştırıyor, inceltiyor, temizliyor ama kanın yapısına zarar vermiyor. Alyuvarlara, akyuvarlara yani trombositlere, lökositlere vesaire herhangi bir yan tesiri yok. Bununla ilgili Profesör Doktor Vesnes klinik araştırması yapmış. Profesör Ray, Profesör Doktor Künkür, Profesör Doktor İtil, Profesör Doktor Mit, Profesör Doktor Stock, Profesör Doktor Solomon, Profesör Doktor Mix, Profesör Maya devam ediyor. Burada diğer profesörler, Profesör Doktor Knipe, Profesör Rogers, Profesör Bunt vesaire vesaire. Yüzlerce dünya çapında klinik, şurada ben bu profesörler klinik araştırması yapmış diyorum ya. Bir klinik araştırması 50 bin milyon dolar arasında. Ya öyle klinik araştırması falan profesör klinik araştırması yapmış diyoruz ama kimle yapıyor? Ekibiyle yapıyor. 50, 100, 200 bin hasta üzerinde. Hastanede bu. Gözetim, denetim, milyar dolarları buluyor bu. Bir klinik araştırması.
Çok iyi, çok iyi algılıyorum.
Türkiye'de
Çok iyi anlıyorum sizin ne demek istediğinizi.
100'den fazla üniversite var. Klinik araştırması yapamıyorlar profesörlerimiz. Neden?
Yapamaz ya, bütçesi yok.
Laboratuvar, imkan, para yok.
Bütçe, imkan yok. Doğru söz, haklısınız.
Yani onlar da imkansızlık içerisinde. Ben bir mesela üniversiteye gittim ziyarete bir profesörü. Labirent gibi şöyle küçük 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 odalar yapmışlar. Odacıklar, her odaya bir profesör koymuşlar.
Peki sizce bir tespit yapalım.
Ya bu kadar profesörün yazık değil mi?
Sizce bir tespit yapalım. Bundan mıdır yurt dışında başarılı olmuş nice tanıdığımız dünya markaları gelip burada kimyasal ilaçları satıyorlar?
Türkiye'de araştırma yok.
Yoklukta.
Klinik araştırması yok. Türkiye'de bilinçlenme zayıf. Mesela Almanya'da herhangi bir hasta doktora gitmeden önce doktoru inceliyor, irdeliyor. Bu doktor nerenin mezunu, ne mezunu?
Ha, ben kime gidiyorum diyor.
Fitoterapi uzmanı mı?
Anlıyorum.
Fitoterapiden anlıyor mu? Yani bitki uzmanı mı? Değil mi?
Ama biz şimdi her doktoru da tenzih, yani çok başarılı hocalar var.
Tabii tabii mutlaka.
Yani çok değerli hocalarımız var.
Ama Avrupa'da, Amerika'da, Asya'da doktorların hepsi fitoterapi eğitimi görüyor.
Ama herkesin imkanı değil mi? Doğru, haklısınız.
Avrupa'da, Amerika'da, Asya'da. Mesela Almanya'da eczanelere satılan ilaçların %80'i bitkisel. Ve hemen hemen doktorların çoğu fitoterapi uzmanı aynı zamanda. Herbalist yazar. Artı herbalist.
E tabii şimdi hangi doktora gitsen sana şey diyor. Esmer ekmek yiyeceksin.
Evet.
Tam buğday ekmeği yiyeceksin. Yani onu tıbbiye de öğretmezler ki buğdayı.
Evet.
Yani doğadan bir bilgi yani.
Doğru. Şimdi ginkgo erken bunamaya karşı klinik araştırması yapılmış.
Haklısınız.
34 üniversitenin klinik, 36 üniversitenin klinik araştırması, tam bu klinik araştırmasına 10.815 hasta katılmış ve büyük başarı elde edilmiştir. Erken bunama problemi olanlarda. Ve 292 doktorun gözetiminde kulak çınlaması rahatsızlığı olan kulak, burun, boğaz doktorlarının gözetiminde 1357 hasta üzerinde, burada hepsi yazıyor. Teferruatlı bilgi var. Klinik araştırması kulak çınlamasına karşı etkili olduğu belgelenmiştir. Fakat birleşiminde ise siz bunun yaprağını yerseniz etkisi az olur. Çünkü birleşimindeki etken madde %0,5 az. Biz bunu ekstraktını ürettik.
Hı.
Konsantre %100 etkili ve kısa sürede etkisini görüyor.
Hı. Evet. Var mı burada şu an?
İksir aloe vera jel. Evet, yolda kalmış.
Yok, tamam.
<laughs>
Evet.